Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Dünyanın en sağlıklı, en çevreci, en ekonomik ulaşım aracıdır bisiklet. Peki bisiklet alırken nelere dikkat edelim ve kullanırken onu konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Denizli'deyiz, bölgenin en iyi bisiklet mağazasındayız. Yanımızda da genç girişimci ve işletme sahibi sevgili Murat Ertuğrul Bey var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Öncelikle sizler de hoş geldiniz Cengiz Bey, Denizli'mize, Fatih Mahallemize.
Çok teşekkür ederiz.
E, ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun bizi kabul ettiğiniz için.
E, biz de programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ne mutlu bize. Ee, şimdi tabii dedim ki bisiklet aslında en sağlıklı, en çevreci ve en ekonomik ulaşım aracıdır. O noktaya geleceğiz ama öncelikle sizin marka olarak ve bu sektör olarak Denizli ile buluşma hikayenizi bir kısaca alalım.
E, öncelikle kısaca ben kendimden bahsedeyim.
Hı hı.
E, Marmara Tekstil Öğretmeni mezunuyum bu arada. dört yıllık üniversite mezunuyum.
Hı hı.
E, bu sektörde doksan sekizden beri bisiklet sektörünün içindeyim. Yani ekonomik durumumuzdan dolayı okuldan kalan boş zamanlarımızda e, hafta sonları, yaz tatilleri dönemlerinde ben bu işi faal olarak devamlı yaptım. E, iki bin on ikide üniversite mezun olduktan sonra tamamen tekstile adanmıştım. E, iki bin, bundan iki ay önceye kadar. iki ay önceye kadar baktık.
Hı hı.
Tekstil sektöründeki durgunluktan dolayı e, ve patronum sağ olsun e, kendisinden de ricada bulundum.
Hı hı.
E, piyasa durgunluğundan dolayı. Dedim ki kendi ticaretimi yapmak istiyorum. E, izniniz olursa dedim ben şey yapacağım. Sağ olsunlar onlar izin verdiler. Kardeşim e, Bayram Ertuğrul'la beraber e, bu mevcut olan dükkanımızı e, faal bir şekilde üç yıldan beri devam ettirdiğim işlerimizi tamamen odaklanmış bulunduk. Denizli'nin tüm mahallelerine ve Türkiye'nin tüm vilayetlerine bisiklet gönderebiliyorum buradan.
Hı hı.
Sıfır ve ikinci el bisikletlerinde tamamını, bütün markaların adını altını çiziyorum.
Hı hı.
Bütün markaların e, tedariğinden, yedek parçasından vesairesine kadar çözümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Yedek parça şey, sorunumuz yoktur. E, bakım tadilatlarını yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, sıfır ve ikinci el bisikletlerimiz de vardır.
Şimdi var. Şimdi bisiklet çeşitleri çok fazla.
Hı hı.
Ee, hem profesyonellerin kullandığı hem de hobi olarak kullanılanlar.
Aynen öyle, kesinlikle.
O ayrımı nasıl yapılıyor?
Burada e, çocuk ya da yetişkin kim gelirse gelsin, onların öncelikle ne istediğine bakıyoruz.
Hı hı.
Nerede kullanmak istediğine bakıyoruz. Şehirde mi kullanmak istiyor, dağda mı kullanmak istiyor ya da arazide mi ya da plajda mı?
Hı hı.
Bunlara göre, onların hitabına göre boyun, e, sele borusu dediğimiz, sele ölçüsü dediğimiz bir ölçümüz var.
Hı hı.
Ona göre biz boyuna göre çocuğun ya da yetişkinin tercihlerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
İmkanlarına göre sıfır ya da ikinci el.
Hı hı. Peki bisikletini kullanırken neye dikkat etsinler?
Ee, öncelikle kullanırken e, ben şunun altını çok çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bisikleti bizden ya da bir başka birinden, kimden alırsa alsınlar ama kesinlikle bisikletçiden alsınlar.
Ben alsınlar.
Neden?
Doğru yerden almakla başlıyor her şey.
Tabii ki de e, başlangıçta bisikleti doğru yerden almazlarsa eğer, bakkaldan çakkaldan üç yüz lira, beş yüz lira ya da bin lira, iki bin lira düşük alıp da doğru bisiklet almazlarsa çocukları bisikletlerden soğutuyorlar. Ya da yetişkinler gerçekten zevk alarak bisiklet binmiyorlar.
Hı hı.
Yani bunun altına çizmek gerekiyor. Bisiklet binerken de mutlaka ve mutlaka frenlerini çok kontrol etsinler.
Hı hı.
Yani Allah korusun bunun sonucu çok kötü şeylere sebep olabiliyor.
Kötü olabilir. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.